Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz siz değerli kardeşlerim. Bu videomda ise sizlere fakirliğe sebep olan ve rızkın kesilmesine sebep olan, bunun yanında dikkat etmemiz gereken hal ve davranışları maddeler halinde sizlere iletmeye çalışacağım. Bu sıralayacağım maddeleri Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinden alındığını belirtmek isterim. Genelde hepimiz de şikayetçi oluruz. Bütçemizin yetmediğinden her zaman şikayet ederiz. Acaba hiç düşündük mü? Kişinin kendi yaptıklarından dolayı olabileceğini. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde mealen insana yoksulluk 24 şeyden hasıl olur buyurmuşlardır. Bu 24 maddeyi de yapmamaya gayret eder isek Peygamber Efendimizin hadisi şerifince amel etmiş oluruz ve Allah Celle Celaluhu'nun izni ile yoksulluk görmeden hayatımızı devam ettiririz. Rabbim hepimize de birazdan sıralayacağım durum ve hallerden, davranışlardan uzak eylesin inşallah. İşte yoksulluğa sebep olan 24 madde. 1. Cünüp iken yemek yemek fakirlik sebebidir. 2. Eşik üzerine oturmak fakirlik sebeplerindendir. Aç iken soğan yemek fakirlik sebeplerindendir. Ayakta idrar etmek fakirlik sebebidir. Alimlerin önünden yürümek fakirlik sebeplerindendir. Ekmek ufağını hor görüp basmak fakirlik sebeplerindendir. Soğan ve sarımsak kabuğunu ateşte yakmak fakirlik sebeplerindendir. Babasını ve annesini adıyla çağırmak. Erkenden pazara gidip pazardan geç çıkmak fakirlik sebeplerindendir. Rast geldiği ağaç ve süpürge çöpüyle dişini kurcalamak. Kap kacağı mutfaktaki malzemelerin üzerini örtüsüz koymak fakirlik sebeplerindendir.
Bevl ettiği yerde abdest almak fakirlik sebeplerindendir. Çanağını ve çömleğini yıkamadan yemek koymak fakirlik sebeplerindendir. Elbisesini, yırtığını söküğünü üstünde dikmek fakirlik sebeplerindendir. Yüzünü elbisesiyle silmek fakirlik sebeplerindendir. Sabah namazını kılıp mescitten ilk çıkmak fakirlik sebeplerindendir. Evinde örümcek barındırmak fakirlik sebeplerindendir. Her bir şeyi Bismillah demeden yapmak fakirlik sebeplerindendir. Yoksul kimseden ekmek satın almak fakirlik sebeplerindendir. Ellerini çamurla yıkamak fakirlik sebeplerindendir. Çıplak yatmak fakirlik sebeplerindendir. Muma üflemek fakirlik sebeplerindendir. Şalvarını, giyeceklerini ayakta giymek fakirlik sebeplerindendir. Babasına ve annesine kötü duada bulunmak fakirlik sebeplerindendir. İşte biraz önce okuduğum 24 madde yoksulluğa sebep olmaktadır. Biz elimizden gelen kadarıyla bu hususları yapmaktan kaçınırsak Peygamber Efendimizin müjdesine nail oluruz. Yoksulluk çekmeden rahat bir hayat yaşamış oluruz. Ey yüceler yücesi Rabbim! Biraz önce sıraladığım bu maddelerden beni, ailemi, şu anda videoyu dinlemekte olan kardeşlerimi ve ailesini, tüm İslam'ı uzak eyle Ya Rabbi. Bereketini, rahmetini bizlerin üzerinden eksik etme Allah'ım. Ya Rabbi ya Resulallah, bizleri affeyle, bizleri cennetini gören kullarından eyle Allah'ım. Bizleri fakirlikle, yoksullukla sınav eyleme Allah'ım. Bizlere öyle hem maddi hem manevi rızklar ver ki maddiyat konusunda da ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gideren kullarından eyle bizleri Allah'ım. Sen her şeyi görensin, bilensin, her şeyin hayırlısını verensin. Bizlere her şeyin hayırlısını ver ya Rabbi. Tüm geçmişlerimizin ruhları için, Rabbim bizzat senin rızan için. El Fatiha.